Sadrazam Hazretleri. Abdullah, ne işin var burada?
Emrullah Efendi, bu silahı sen mi yaptın?
Hayır.
Şöyle söylersem hafızanı biraz tazelemiş olurum herhalde. Sana verdiğimiz silah ihalesi var ya, nasıl desem?
Sadrazam Efendi. Şu silaha bir daha bakayım. Evet. Özel yapım. Bunu yapmamı eski cephaneci başı Salih istedi. Kendisiyle eskiden beri iş yaparım. Nedenini öğrenebilir miyim?
Bu silahla bir cinayet işlendiğini zannediyoruz.
Ne yazık.
Askerler kapıyı açın. Çıkabilirsin.
Sadrazam Efendi, Mustafa hakkındaki şüpheler artık ortadan kalkmıştır. Silahı yapan silahı kimin için yaptığını söylemiştir.
Hı hı.
Silahı yaptıran kişi eski cephaneci başı Salih, firarda ve şüphelidir. Bu sebeple Mustafa'nın zindandan çıkması gerekir. Sultanım.
Müşir Mustafa'nın bu olayla bilgisi olmadığını başından beri zannetmekteydik zaten. Hafiyeliğe ne kadar meraklı olduğumu bilirsin. Tahkikatın bu şekilde yürümesini ben istedim bu sefer.
Sultanım, Londra sefirimiz Ferruh Paşa çok özel rüşvet bilgileri elde ettiğini haber vermişti bana. Onu beklemekteydim. Ama maalesef görüşemeden öldürüldüler.
Müşir Mustafa, Ferruh Paşa'yı neden öldürsün? Ve sonra bir gemiye binip kaçmak istesin ki? Son dönemde Osmanlı'ya yaptığı bu kadar katkıdan sonra.
Bugün elim bir olay daha yaşandı. Dahiliye Nazırımız Esat Paşa'ya bir suikast düzenlendi. Ve Esat Paşa bu suikastte eşini kaybetti. Olayın arkasında donanma eski cephaneci başı Salih olduğunu bulduk. Ayrıca Ferruh Paşa'nın evinde yaptığımız araştırmada hakkında silah alım satımında rüşvet aldığına dair belgeler ele geçirdik.
Rüşvetçi eski cephaneci başı Salih'ti. Ortaya çıkarmak için Mustafa zindana girdi.
Mustafa'nın şu sıralar serbest kalmış olması gerekiyor sultanım.
Âlâ.
Sen ne güzel şeysin be özgürlük.
Öyle amirim, ne demişler? Her gecenin sabahı gün.
Öyle.
Öyle de sen ne düşünüyorsun hala? Ha. Benimki de soru. Nereye? Değil mi?
Zindana ziyaretime geldi. O kadar üzgündü ki. O kadar saf, o kadar masum ki Hasan, görmen lazım. Bana yardım edeceğini sanıyor. Ah be Hasan. Bu kızın onları hiç düşünmemesi lazım, anladın mı? Benim ona kol kanat germem lazım.
O da olur amirim. O da olur evvelallah. Sen bu kızı sevdin mi? Sevdin. O kız seni sevdi mi? Sevdi. Bitti, tamam. Biraz yüzün gülsün ya. Sevmek, sevilmek, düşünülmek. Bunlar güzel şeyler ya.
Eyvallah Hasan. Kadim dostum.
Sen de öylesin amirim. Sen de öylesin. Hadi.